Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün size bu muhteşem villayı göstereceğiz. 3 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşuyor değerli arkadaşlar. Toplamında 3 adet villamız vardı burada. 2 tanesi satıldı. Son kalan villa değerli arkadaşlar. Benim bir villam olsun, havuzum olsun, geniş bahçem olsun derseniz tam aradığınız yer. Tabii fiyat konusunda da en uygun yer değerli arkadaşlar. 6 milyon 750 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 6 milyon 750 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Sinan dış cephesini gösterdikten sonra hemen şöyle giriş kapımızı gösterelim değerli arkadaşlar. 3 adet villa vardı. Hepsinin girişleri tamamen ayrı, tamamen müstakil. Şu kapıdan giriş yapıyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yolumuz tamamen müstakil. Geldiğimiz zaman şöyle geniş bir bahçe alanımız var. Bahçe duvarlarının üstünde çim çitlerle tamamen bağlantısını yapmış. Hemen karşı tarafta da sabit bir barbekü alanımız var. Gördüğünüz üzere 60'a 120 yarım at kalebodurlar döşenmiş. Kaymayan cinsten değerli arkadaşlar. Burada da çok güzel bir yüzme havuzumuz var. Gördüğünüz üzere gayet güzel savaklı sistemle yapılmış merdiveni, kobrası, denge deposu ve motor dairesi. Tabi dış cephesinde gayet güzel bir şekilde dalmaçya malzeme kullanılmış. Üstüne granit boya sürülmüş. Tabi arada antresit doğal taşlar kullanılmış, aplik lambalar yerleştirilmiş. Şimdi fazla zaman kaybetmeden etraflıca sanırsam gösterdik elimizden geldikçe. Şimdi içeriye doğru gideceğiz. Bütün kapı pencerelerde panjur sistemlerimiz var. Tabi dilerseniz burayı pergola ile kapatabilirsiniz. Yaşam alanı yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Oldukça geniş bir alana sahip çünkü en geniş villa bu değerli dostlar. Şimdi çelik kapının önündeyiz. Hemen içeri giriş yapıyoruz. 60'a 120 mermer görünümlü porselen seramiğimiz mevcut değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim de içeri davet ediyorum. Şöyle bir güzel bir şekilde sizlere sunum yapmak için. Hemen karşı tarafta televizyon ünitesi yeri mevcut gördüğünüz üzere. İtalyan baskı boya kullanılmış dekor. Burada duvar kağıdı değil, onu özellikle belirteyim. Tavanlar alçı dekorasyon yapılmış, led ışıklar verilmiş. Ortadaki havize gayet güzel. Ön tarafta veranda alanına çıkış için sürgülü kapımız var gördüğünüz üzere. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Açık mutfak, mutfak kısmına baktığımız zaman lake malzemelerden yapılmış. Üstüne tabi granit tezgahımız söz konusu. Buzdolabı buraya düşünülmüş, fırın, mikrodalga, set üstü ocak, davlumbaz yeri, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi. Tabi iki tezgah arasında da led ışıklar verilmiş. Ona 20 beyaz seramikler kullanılmış. Evyenin karşısında da sürgülü pencere verilmiş. Sinekliklerine kadar hepsi düşünülmüş. Tabi siyah granit tezgahımız da mevcut, evyemiz mevcut değerli arkadaşlar. Oldukça kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Merdiven korkuluğu için sütun şeklinde dizayn edilmiş gördüğünüz üzere. Gayet güzel kullanışlı. Tabi Salonun alt katında, merdiven altında şöyle bir tuvalet alanımız mevcut. Hilton dolabı, tuvalet alanı. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Bölgenin en uygun villasını geziyoruz değerli arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi 6 milyon 750 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkarken bej basamaklarımız yapılmış. Antresit renginde korkuluklarımız var. Sensörlü spot lambalarımız mevcut. Gün ışığı renginde yanıyor. Tabi merdivenden yukarı çıkarken inanılmaz güzel bir sahanlık alanımız var. Burada da buzlu camla bir koridor alanını aydınlatmak için bir pencere düşünülmüş. Sabit pencere. Karşımızda güzel bir banyo alanımız var. Şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış gördüğünüz üzere gayet güzel kullanışlı. Çift açılımlı vastas penceremiz söz konusu. Genel banyomuz bu şekilde. Tuvalet alanımız gördüğünüz gibi Hilton dolabı, aynamız, aynanın yanında da etajer yerlerimiz düşünülmüş. Fayansları da oldukça kullanışlı, güzel fayanslar düşünülmüş. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oldukça geniş, oldukça ferah gün ışığı ledlerimiz, spot lambalarımız, ortadaki tekli avize, yatak başları vavyen şeklinde, Fransız balkonumuz söz konusu. Tabi burada bir çıkmamız var. İstenilirse buraya gömme dolap yerleştirebilirsiniz değerli arkadaşlar. İç kapılara baktığımız zaman ado kapı kullanılmış değerli arkadaşlar. Bunlar gayet kullanışlı. Ado kasalar gayet kullanışlı, sağlam bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odamız da gördüğünüz üzere oldukça geniş bir şekilde dizayn edilmiş. Buradan bir Fransız balkonumuz söz konusu. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarıya verilmiş. Didim'de doğalgaz olmadığı için ısı pompasının yeri başka bir yerde. Televizyon sistemleri gördüğünüz üzere her odada mevcut. Yatak başları vavyen şeklinde. Bu odadan da balkona çıkışımız söz konusu. Ufak bir balkonumuz mevcut. Elbise asmak için veya sigara içmek için sineklikleri de gördüğünüz üzere bu şekilde değerli dostlar. Triplex villadan bahsediyoruz. Şimdi müştemilat kısmına çıkacağız. Yani en üst katta gördüğünüz üzere burada da gene basamaklarımız 5 şeklinde. Merdiven kovanında gene İtalyan baskı boya kullanılmış değerli arkadaşlar. LED ışıklar verilmiş. Oldukça da şık olmuş bana göre. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Üst kata çıktığımızda burada bir sahanlık alanımız var. Bu sahanlık alanı isterseniz bir dolapla kapatabilirsiniz. Farklı bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Burada ikinci genel banyomuz var. Yani 2 banyo 3 WC'den oluşuyor değerli arkadaşlar. Burada da şeffaf temper camla duşakabinimiz mevcut. Tuvalet alanı, Hilton dolabı, çamaşır makinesi de buraya düşünülmüş gördüğünüz üzere temiz su, pis su giderleri. Üstüne de termosifonunuzu koyup burada rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Üçüncü odanın içerisine geldiğimizde yaklaşık 18 metrekare yatak başları vavyen şeklinde çelik ostraşından yapılmış çatımız, LED ışıklar, spot lambalarımız söz konusu. Ortaya yine tekli avizemiz mevcut değerli dostlar. Tabi buranın bir de terası mevcut. Güzel de bir terası var. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Şimdi teras kısmına çıkacağız. Terasta da videomuzu bağlayacağız değerli dostlar.
Aynı zamanda dediğim gibi sinekliklerimiz söz konusu. Teras kısmına çıktığımız zaman gördüğünüz üzere oldukça kullanışlı bir terasımız var. Tabii siz isterseniz bunun üstünü de kapatabilirsiniz. Çünkü merkezi sistem yapılmış. Yani çanak ve vesaireden uğraşmazsınız. Çatı da gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Değerli dostlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere 3 oda, 1 salon, 2 banyo, 3 WC'den oluşan havuzlu, geniş bahçeli güzel bir villa gezdik sizler için. Bölgenin en uygun villası değerli arkadaşlar. Bölgenin en uygun villası. Videonun başında da fiyatını söylemiştim. Tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 6 milyon 750 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 6 milyon 750 bin Türk lirası. Takdir edersiniz ki 20 milyona da villa tanıtıyoruz. Yani amacımız her bütçeye uygun tanıtım yapmak, sizleri Didim'le ilgili bilgi sahibi yapmaktır değerli dostlar. Sinan kardeşimle günlük 1-2 tane videoyla sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.